Transfer Merkezi T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. İkincilik Beyaz Grup'la karşınızdayız. Bugün Hüseyin'in yerine bir konumuz var. Teknik Direktör Ramazan Çelik'le beraberiz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkürler, iyiyim valla. Sen nasılsın?
Ben teşekkür ederim hocam. Ne yapıyorsunuz? Ne, e, nasıl geçiriyor Siirt'ten ayrıldıktan sonra neler yaptınız?
Ee, işte sekizinci haftada ayrıldık biliyorsun.
Evet.
Ee, tabii o ondan sonra işte olabildiğince maç izlemeye çalışıyoruz. İkincilikler, üçüncülükler, işte birincilikler. Ee, olabildiğince oyuncu portföyümüzü geliştirmeye çalışıyoruz. Olaya bakışımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Ee, boş dönemde olabildiğince maç izlemeyle geçiyor, çalışmayla geçiyor. Biliyorsun teknik adamlar
Başka yapacak bir şeyimiz de yok hocam.
e, ya öyle geliştirmek de lazım. Her geçen gün biraz işte bir şeyler değişiyor biliyorsun. Kendimizi de güncel tutmamız gerekiyor. O yüzden elimizden geldiği kadar kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz.
Peki hocam, izniniz olursa başlıyorum o zaman.
Tabii tabii. Hemen başlayalım.
Ben hemen skorları vereyim. Tarsus bir sıfır Kırşehir'i mağlup etti. Ankara Demir'de deplasmanda e, bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor iki sıfır mağlup etti. Bucaspor sahasında üç bir ile Eskişehir üç bir ile geçerken Ahmet'te e, Kırklareli bir sıfırla geçti. Karacabey e, dört maçta üst üste kazanıyor. bir sıfır deplasmanda Zonguldak Kömür yendi. Erzincan üç bir yendi. Nazilli'de kötü gidişat sürüyor. Isparta son dakikalarda bulduğu golle iki bir yendi. Pendik'te seksen dokuzuncu dakikada Taha Balcı'nın attığı golle bir sıfır mağlup etti Akhisar'ı. Pendik elli dört, Isparta kırk, Buca otuz dokuz, Amed otuz dokuz, Kırklareli otuz dört, otuz üç Erzincan. E, yaklaşık olarak on dördüncü sıradaki Pazarspor'a kadar, beşinci sıradaki e, Kırklareli Spor'la on dördüncü sıradaki Pazarspor'a kadar puan farkı sadece altı. Aralarında bir sürü takım sıralanıyor. E, Zonguldak Kömür yirmi beş, Akhisar yirmi üç, bin dokuz yüz yirmi Konya yirmi bir, Eskişehir'de on yedi puanda kaldı. Evet hocam, Pendik maçıyla başlayalım. Pendik bir sıfır e, mağlup etti deplasmanda. Kazanması gereken bir maçtı ama Akhisar Belediyespor çok değişik bir takım. seksen dokuzuncu dakikaya kadar galibiyet golü gelmedi. seksen dokuzuncu dakikada Taha Balcı'nın attığı golle kazandılar.
Evet. Ya aslında şimdi Pendik'le ilgili zaten hani çok fazla e, bir şey söylemeye gerek yok. Zaten kadro yapılanması, işte harcanan rakamlar, ekonomik durumu kulübün, kulübün organizasyonu, her şeyi e, şu anda istedikleri gibi gidiyor. E, çok yüksek ihtimalle bu ligi lider bitirecekler ve bir üst lige çıkacaklar. Bence onlar artık birinci ligin hesaplarını yapıyorlar. Orada neler yapabiliriz? Bunun organizasyonu içerisindeler. Tabii şimdi Akhisar takımı düşmemeyi oynuyor. Zor zamanlar geçiriyor. Transfer yasakları var. Genç bir kadroyla oynuyorlar. Maçın bu denli e, sıkışık bir şekilde gitmesi bence çok doğal. Akhisar son anda e, bir artık ligde kalma umutlarını devam ettirmek istiyor. E, son dakikada yedikleri golle de mağlup oldular. Bence Akhisar artık sonuna kadar savaşını mutlaka sürdürecektir ama küme düşeceğini düşünüyorum. E, öyle bir görüntüleri var. Zaten iç saha performansları da çok kötü.
Ya Akhisar e, yaklaşık yedi maçtır e, kazanamıyor.
Adam Ya evet, şimdi ben e, tabii iç saha dış saha maçlarına baktım. Şimdi küme düşmemeye oynayan takımların iç sahada bir defa puan kaybetmemesi çok önemli. Çünkü o psikoloji çok, dışarıdaki psikolojiyle içerideki psikoloji biraz farklı oluyor. Özellikle iç sahada puan alması gerekiyor. Ama baktığım zaman iç saha performansları da kötü ve hani ilerleyen haftalarda bence e, iyice umutlarını kaybedecek gibi duruyorlar.
Peki. Hocam Isparta'ya geçelim o zaman. İki takıma da başarılar dileyelim. Isparta doksanda Uşak'ı iki bir mağlup etti. Ee, Isparta e, yani çok ilginç bir takım. Geçen hafta da söyledik. Bu hafta da son anlarda kazandı. Son beş maçta beşte beş yaptılar. Ee, Uşak Spor'da e, kötü gidişat devam ediyor. Daha neler söylersiniz hocam? Isparta çok ilginç takım. Isparta izlediniz mi hocam?
Isparta'yı izlemedim. Ee, özür diliyorum, izledim. Bir maçını izledim. Ee, şimdi Isparta takımıyla ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Az gol atan, az gol yiyen bir takım. E şimdi e, ben daha önceki yayınlarınızı da izledim. Şimdi Isparta'da sürekli bir hoca sirkülasyonu oluyor.
Evet.
E, bir aslında baktığın zaman iyi organizasyonu olmayan bir takım gibi gözüküyor ama e, nasıl bu kadar başarılı diyeceksin. Bence çok iyi genç oyuncuları var. E, zaten az gol atıp az gol yemeleri de takım savunmasını çok iyi yaptığı anlamına geliyor. O genç, kendini kanıtlamak isteyen oyunculardan kurulu bir takım. Bence bu şekilde başarılı oluyorlar. Çıkış yapmak isteyen oyuncular orayı tercih ediyor. Enteresan. O yüzden de bence çok başarılı gidiyorlar. Uşakspor son sekiz haftada bir mağlubiyetleri var aslında baktığım zaman. Devre arası bugünle beraber ikinciyi aldılar.
İkinciyi aldılar bugünle.
Devre arası sanırım sadece bir Hakan Aslantaş'ı aldılar. Deneyimli oyuncu olarak.
Ya çok oyuncu kaybettiler. Tayyip Kanarya'yı kaybettiler. E, işte Erkan Süer'i kaybettiler. E, Ömer Çiçek'i kaybettiler. Çok oyuncu kaybettiler. Kerem Kalafat gitti.
Evet. Aynen. Yani e, belki çok kazanamıyorlar ama çok da kaybetmemişler aslında baktığım zaman son sekiz haftaya. Tabii bugünkü, bugünkü kayıp onlar için çok e, kötü oldu. Ben hani bir ihtimal belki yukarıyı kovalayabilirler gibi düşünce vardı ama bence artık bundan sonra ligin orta sıralarında ligi bitirirler diye düşünüyorum.
Ya Uşak Spor'la alakalı e, yani iç sahadaki maçlarını kazanmaları gerekiyor. Kazanamadığı takdirde yani orta sırada bitirecek gibi gözüküyor. Yani küme düşeceğini zannetmiyorum.
Evet, öyle gözüküyor. Ben de öyle.
<clears throat> Bucaspor üç bir ile geçti hocam. Ee, ya Eskişehir'de e, durumlar malum ama çok iyi mücadele eden bir ekip var. Aynı zamanda e, Bucaspor'u biraz daha yakından e, takip ettim için orayla e, maçı da izledim bugün. E, Bucaspor'la alakalı sizin genel yorumunuz nedir?
Ya ben planı olan, organizasyon olan kulüpleri seviyorum. Bence Bucaspor böyle bir kulüp. E, genç ve dinamik bir kadroları var. E, bir hedefleri var. Öyle ya da böyle bir sistem üzerinden devam ediyorlar. Kendi içlerinde çok iyi organize olmuşlar. Zaten aldıkları sonuçlar da ortada. E, bence ilk beşi kovalayacaklar. İlk beşin içinde her zaman yer alacaklarını düşünüyorum. Sezon sonuna kadar bu devam edecektir.
Organizasyon olan takımların hepsi başarılı olur bu ligde. Çünkü e, çok maç izliyorum. Yani gerek işte internet üzerinden gerek gidiyorum canlı izliyorum. Çok az. Yani hem iki grupta da, beyaz grupta da, kırmızı grupta da iyi organize olan, bir felsefesi olan, bir vizyon olan takımlar her zaman başarılı oluyor. Yeter ki sabretsinler. Bucaspor da onlardan biri. Bugün kazanmaları zaten normal sonuçta. Dediğin gibi Eskişehir'in zaten durumu ortada. Çocuklar e, mücadele ediyorlar bir şekilde, camiayı ayakta tutmaya çalışıyorlar ama e, tabii gelinen noktada işleri biraz zor.
Peki Bucaspor'la alakalı o zaman ben de birkaç tane bilgi vereyim. Bucaspor e, yani hocamın da dediği gibi organizasyonu olan bir kulüp ve e, çok güzel tesisleri olan, e, inşa edilmiş ve kadrolarındaki geçen sezonki kadrolarını koruyarak üzerine giden bir kulüp. Devre arasında e, özür dilerim. Bu, bu maçın özelinde maçın e, devre arasındaki o, yaptığı e, oyuna müdahalelerle e, hoca oyunu daha farklı noktalara getirdi. E, Osman'ın, Seyhan'ın, e, Cuma'nın girişiyle. Cuma da bugün golünü attı. O da çok uzun süredir sıkıntılı bir süreç geçiriyordu. Ona da e, buradan hayırlı olsun diyelim.
Evet.
Gözü aydın olsun. E, ama kalesini gole kapatamadı. Bunu yine söyleyeceğim burada. Yine tabii kaleci Şener'in hatasıyla beraber doksanıncı dakikada yenen bir gol var. E, onun dışında bugün oyun anlamında iyilerdi. Gayet iyilerdi. Kazanmalarını da bekliyorduk zaten. Ahmet de, Ahmet kendi sahasında kazandı hocam.
Aynen önemli.
Kırklareli Spor. Kırklareli ligin en fazla berabere kalan iki takımından birisi ve ligin en az mağlup olan ikinci takımı. Ee, çok etkili bir takım. Son e, maçlarını bir sıfır bir sıfır kazanmışlar. Urfa ve Pazarspor'u. E, bu hafta da Ahmet'e e, kaybettiler bir sıfır. Yine son son beş mücadelesi bir sıfırlık sonuçlarla geçti. E, bir sıfır kazandılar, bir sıfır kaybettiler. Kazandılar, kazandılar, bir sıfır kaybettiler. E, kalelerini gole kapatmakta sıkıntı çekiyorlar ama e, gol atmakta da sıkıntı çekiyorlar. Kalelerini gole kapatabiliyorlar ama gol atmakta da sıkıntı çekiyorlar. Ahmet Yıldırım da e, Amedspor'un başında e, geçen haftaki Urfa Spor galibiyetinden sonra ikinci maçında kazanmasını bildi.
İkinci maç.
Ama oyun anlamında e, çok sıkıntılı bir süreç geçirmişler.
Evet.
Bu maç içinde e, taraftarların da bu oyunla e, bu oyuna çok fazla tepkileri vardı.
Ya şimdi tabii yeni bir hoca. Amedspor için konuşuyorum.
Tabii Ahmet Hoca'ya biraz şey yapmak lazım değil mi hocam? E, süre tanımak lazım.
E çok e, tabii ki kesin. Bir de şöyle bir şey var yani kötü sonuç şey olabilir. Kötü bir oyun olabilir ama sonuç alıyor sonuçta. E, iki haftadır ikide iki yapıyor. Ama Amedspor'la ilgili ben size şöyle bir parantez açayım. Oynadıkları on bir maçın yedisini kazanmışlar içeride. Sadece bir mağlubiyetleri var. İç saha performansı çok iyi.
Onu da Kırşehir'den aldı.
Yani iç saha
Ee, Kırşehir'den mi aldı? Onu da iki hafta önce ya da üç hafta önce kaybettiler.
tam hatırlayamadım. Olabilir. Son yani on bir maçın yedisini kazanan bir takımdan bahsediyoruz. Özellikle iç sahada. E, bu takım ha, Karacabey olabilir, evet.
Karacabey.
Yani e, bence playoff'u sonuna kadar zorlayacaklar. İç saha avantajını çok iyi kullanmak çok büyük avantaj. Az önce küme düşmemeyi oynayan takımlar için aynı şeyi söyledim ama her takım için geçerli ama özellikle çıkma ve düşme potasındaki takımlar iç saha avantajını kullanırlarsa her iki tarafta da hem düşme konusunda, düşmeme konusunda hem çıkma konusunda çok büyük avantaj elde ediyorlar.
Bence Ahmet Hoca oraya yeni bir hava katacaktır. E, zaten biliyoruz bu bir süreç. Yeni geldi. Kötü oyun olabilir ama sonuçta başlangıçlar çok önemlidir. Nasıl başlarsan öyle gider.
Evet.
Bir hava yakalayabilirler. Bence ilk beşin içerisinde olacaklar diye düşünüyorum. Kırklareli ile ilgili de şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii sezon başında bazı hedefleri vardı. Yani kolay e, kaybetmeyen bir takım aslında az önce söylediğim gibi. E, baktığı zaman hep çok fazla beraberliklerle almış. Beraberlikler almış. Ama beklenenin altında kalmış maalesef. E, yani playoff, playoff yarışını onlar da mutlaka kovalamak isteyecekler ama bence bugün kaybetmeselerdi yine farklı bir şey konuşabilirdik. İlerleyen süreçte ne olur onlar için bilemiyorum.
Tabii bugün Kırklareli'de e, maçın yirmi dördüncü dakikasında Furkan Fehmi Güneş e, kırmızı kart gördü ki e, geçen hafta Furkan Fehmi Güneş'i övmüştüm. Bu haftada nazar değdirdim.
Evet.
Kırmızı kart gördü.
A- aynen.
Yani üç dakika içinde gördü o kırmızı kartı.
Aynen gördüm. Ee, aynen öyle. yirmi dördüncü dakikada görmüş.
yirmi bir ve yirmi dörtte Furkan Fehmi Güneş, yani e, çok etkili bir oy, e, oyuncu Furkan Fehmi Güneş. Aynı zamanda bunun da tabii ki e, etkisi var maçın hani gidişatı açısından. E, o yüzden Amedsporlar eleştiriyor zaten. Hani on kişilik rakip yani niye kötü oynuyor?
Daha farklı olabilirdi.
Evet.
Ya biliyorsun taraftar hep beklenti içerisinde oluyor. Ama e, şu parantezi açmak lazım. Yeni bir hoca, yeni bir oyun anlayışı belki. Bir şeyleri değiştirmeye çalışıyor. Başlangıçlar her zaman önemlidir. Bence çok iyi başladı. İlerleyen seviyelerde bence hem takımın oyun anlamında gelişmesi çok önemli. Skor anlamında zaten gerekeni yaptı hoca. İnşallah bundan sonra devam eder yani onlar için böyle.
Şimdi Ahmet'le alakalı hemen şu bilgiyi verelim. E, fiziksel olarak iyi bir durumda değillerdi. Aykan Hoca'nın takımıydı. E, sezon başında da Çorum Futbol Kulübü Aykan Hoca ile başladığında Ahmet Hoca gitmişti oraya.
Evet.
Yine fiziksel olarak iyi durumda değillerdi. Yani Ahmet Hoca'nın biraz e, ihtiyacı var bir şeylere, zamana ihtiyacı var.
Kesinlikle katılıyorum.
Peki, e, Erzincan üç bir ile geçti. E, Nazilli Belediyespor'u. Nazilli Belediyespor'da geçen hafta e, Kadir Kar'la yollar ayrıldı. Ayhan, Ayhan Yıldız geldi. Hemen arka kapıda beklermiş gibi oldu biraz. Hemen Kadir Kar sen git, hemen sen gel. Hani arada bir gün bari bekleseydin hani biz yollarımızı ayırdık falan filan olsaydı. Yani etik açıdan söylüyorum ben. Çok önemli bir olay değil aslında hani.
Evet.
Ama etik açıdan pek hoş olmadı açıkçası. E, Kadir Hoca da e, ikinci yarıda çok başarısız bir grafik sergiliyordu. İkinci yarının başında. Ama tekrardan söylüyorum yani e, üç bir kaz- kaybetmelerine e, kazan yani Erzincan üç bir kazandı ama Nazilli'nin kadrosu kötü. Kötü kadroyla ancak bu kadar oluyor.
Yani ben de şöyle bir şey söyleyeyim. Nazilli ile başlayayım. Şimdi kısıtçı, kısıtlı bütçelerle mücadele gücü yüksek bir takım kurmaya çalıştılar. Biz aynı yerde kamptaydık. Seninle de görüşmüştük orada.
Evet, aynı oteldeydiniz.
Aynen aynı oteldeydik. Tabii şimdi Kadir Kar hocamı ben e, yakından tanıyorum. Sürekli mücadele gücü yüksek oyuncuları çok seviyor. Öyle bir oyun yapısı var. İşin savunma tarafını çok iyi yapıyorlar zaten. Gittiği takımlarda, çalıştığı takımlarda da başarılı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bence Nazillispor'un kurmuş olduğu takımla bulunmuş olduğu yer bence çok iyi bir konum. Tabii ki işlerin kötü gittiği zamanlar oldu. E, bence hani dediğim gibi o bütçelere göre, o ekonomik yapıya göre seçilen oyuncu grubu evet belki beklentilerinin hani Nazilli taraftarının beklentisinin altında kalabilir. Ama bence iyi bir konumdalardı. Devam edebilirlerdi ama tabii böyle bir tercih yaptılar. Umarım tercihleri doğrudur. Öyle söyleyeyim.
Devre arasında yeterli takviye yapmadılar.
Yapmadılar, evet. Devre arasında işte kulübün ekonomik durumuna göre hareket ediyorlar. E, belki e, bulunmuş oldukları konum onları biraz rahatlatmış da olabilir. Rehavete de kapılmış olabilirler. Nasıl olsa bu ligde kaldık artık. Bu şekilde devam edebiliyoruz düşüncesine de girmiş olabilirler. Bilemiyoruz tabii. E, Erzincan takımı aslında ben bu yıl için Erzincan takımının çok daha farklı beklentileri olduğunu biliyorum ama daha iyisini bekliyordum onlardan. Çok daha farklı işler yapabilirlerdi. Ama son üç haftadır kazanamıyorlardı. Bence şimdi kazandılar, biraz kendilerine geldiler. Bence iyi bir hava yakalarlarsa onlar da yukarıyı zorlayabilirler diye düşünüyorum.
Evet, bugün maçını hemen e, altı dakikada durumu üç sıfır yaptılar. E, bugün Erzincan, e, yirmi dört Erzincanspor.
Evet, çok hızlı başladılar.
E, onların da fena kadroları yok. Onların da üç hafta kötü gidişatı vardı. Bu hafta kazandılar.
Aynen.
E, yirmi dört Erzincan e, Spor. E, playoff'un içinde yer alacaklarını düşünüyorum ben. Yani playoff mücadelesinin hep içinde olacaklar ama yani Kırşehir'le beraber şimdi onu da geçeceğiz. Tarsus İdman Yurdu Kırşehir, orayı da konuşmuş oluruz. Tarsus İdman Yurdu'da bir sıfır Kırşehir'i yendi. Birol Hoca da e, göreve geldiği ikinci haftada e, tek tekrardan göreve geldi ikinci hafta. Geçen hafta e, Uşak karşısında beraberlik. E, bu hafta da e, galibiyet Kırşehir. Kırşehir çok iyi bir takımdır. E, hemen o notumu da aktarayım. Yaklaşık on hafta sonra e, ilk mağlubiyetini aldı. Kırşehir Belediyespor Teknik Direktörü Hakan Hayat Karaca.
Evet. Aynen. Aynen öyle.
Evet hocam, siz maçtaydınız.
Bugün ben maçtaydım. Tarsus maçını izledim. Ee, Tarsus'la ilgili şunu söyleyeyim. İlk otuz dakika hiç pozisyon yok. Yani neredeyse hiç organize olamadılar. Aslında çok yani maça hiç iyi başlayamadılar. Sadece otuzuncu dakikada uzaktan bir şut savunmadan döndü. Sonrasında Uğur Aslankuru tamamladı. Öyle bir gol buldular. Maçın sonuna kadar da öyle çok aman aman pozisyon, yani sadece bir pozisyona girdiler. Maçı kazanmasını bildiler. Kırşehir'le ilgili çok şey söyleyebilirim. Kırşehir takımını ben ilk kez izledim.
Beğendiniz mi?
Çok ben çok beğendim. Ee, bir defa genç, dinamik. Bir oyun organizasyonları çok iyi. Yani bence çok öne çıkan oyuncuları var. Yani hiç neredeyse hani tabiri caizse hiç boş oyuncu yok. Herkes ne yaptığını çok iyi biliyor. Çok iyi organize oldular ama e, kendi fikrim tabii. Saygı duyuyorum teknik direktörümüze de, Hayati Hoca'ya. E, maçın son yirmi dakikasında maçın en etkili iki oyuncusunu oyundan aldı. E, biraz e, ivmeyi kaybetti. Ona rağmen bir pozisyon yakaladılar ama atamadılar. Öyle bitti. Bence Kırşehir takımı çok dinamik, çok iyi bir takım. Her takımı yenebilecek güçleri var. Yani e, daha iyi seviyelere çıkabilirler diye düşünüyorum.
Yani ben yine playoff mücadelesinin içinde Kırşehir'in de olacağını düşünüyorum. E, çünkü e, yani kaç haftadır zaten yenilgi almayan, geldiğinden beri ilk yenilgisini aldı. E, sizin dediğiniz gibi e, bir oyun organizasyonu var.
Evet.
Ortaya bir şeyler koyarak gidiyor. Üstüne de koya koya devam ediyorlar bu oyuncu grubuyla. E, Hakan Hoca'nın da e, oyuna etkisi çok iyi. Yani bugün belki e, siz e, değişiklikler noktasında beğenmediniz ama genel olarak baktığımız zaman e, skor almasını biliyor.
Evet. Kesinlikle doğru. Katılıyorum. Dediğin gibi on haftadır zaten kaybetmeyen bir takım var. Mücadele gücü yüksek, oyun organizasyonu var. Benim zaten en çok hoşuma giden o oldu. Şimdi bakıyorsunuz. Şimdi Tarsus takımı sezon başı nasıl kurulduğunu hepimiz biliyoruz. Bütün Türkiye biliyor. Harcanan paraları biliyoruz. E şimdi Kırşehir takımına bakıyorsunuz. Neredeyse yani onda ikisi kadar falan.
Evet.
Ama sanki e, Kırşehir takımı Tarsus takımı gibi oynuyor. Tarsus takımı Kırşehir takımı. Yani e, biraz farklı bir görüntü. Enteresan geliyor ama tabii söylenecek çok fazla bir şey yok yani. E, ama Tarsus takımı tabii bu ligde kalır.
Evet.
Yani sıkıntı yaşamaz. Ama e, bence her takımı yenebilecek kapasiteleri var mı? Kesinlikle yok.
Ya oyuncu da kaybettiler ama mühendislik noktasında sınıfta kaldılar. Kadro mühendisliği noktasında harcanan bütçe, yönetme şekli, yani hem yöneticilerin hem teknik adamların olayları yönetme şekli noktasında büyük sınıfta kaldılar.
Bence mesela doğru söylüyorsun. E, işin kadro mühendisliği tarafı evet tartışılabilir. Ama mesela ben bu sezon Tarsus'u sanırım beş maçını izledim. Çünkü gerçekten çok kaliteli oyuncuları var. Yani e, bu ligde her takımda, şampiyonluğu oynayan her takımda oynayabilecek kapasitede oyuncular var. Ama bence ikinci dediğin daha doğru. Organizasyon, e, kulübü yönetme şekli, yani takımı yönetme şekli bence çok büyük sıkıntılar yaşamışlar, yaşadılar da. E, o yüzden bu durumdalar. Bence çok daha iyi durumda olabilirler. Kesinlikle ilk beşin içerisinde olabilecek tarzda potansiyelleri olduğunu düşünüyorum. Ama bu oyun formatıyla, bu oyun organizasyonuyla biraz zor.
Evet, gerçekten hani e, şimdi son oyununu izlemedik Tarsus'un. Siz izlediniz, genel olarak siz yorum yaptınız. Beğenmediniz de söylediniz açıkçası. E, peki e, Ankara Demir deplasmanda bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor iki sıfır yendi. bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor e, bir penaltı kaçırdı maçta. E, aynı zamanda e, son üç maçta üç kez eksik kaldı. E, maçı tamamlayamadılar. üç kez e, maçı eksik tamamlamak zorunda kaldılar. Yani bu noktada oyuncuların psikolojik artık bir çöküşe geçtiler. Bir sıkıntı var. Devam ediyor. Ankara Demir'de kazanması gerekiyordu zaten. Hani düşündüğümüz zaman da Ersin Hoca'yla da dün beraberdik. E, iki sıfır kazandılar hocam.
Ya Ankara Demir takımı tabii işte yapılan transferler, kulübün yapısı, ekonomik yapısı, her şeyi çok güzel bir kulüp. E zaten Ersin Hoca da bu, bu işin çok rahat üstesinden gelebilecek bir teknik direktör. Ben de kendisini yakından tanıyorum. E, oyun anlamında da birçok şey deniyordur. Buna da eminim. E, kazanması gerekiyordu. E, bence çok şanssız maçlar da kaybettiler. Çok daha yukarılarda, çok daha iyi puanlarda da olabilirler. Ama tabii e, kulüp yönetimini kutlamak lazım. İşler kötü gittiği dönemler oldu. Bunu gördük.
Yani dört maçtır kazanamayan bir Ersin Aka varken, yani takım varken arkasında durdular.
Tabii. Aynen. Yani işleri kesinlikle öyle. Zaten bu iş bir süreç işi. Hep konuşuyoruz, hep söylüyoruz, anlatıyoruz başkanlarımıza, yöneticilerimize ama tabii ister istemez hep günlük başarılar ön plana çıktığı için bu anlamda kulüp yönetimini de kutlamak lazım ama tabii bu sadece e, kulüp yönetiminin işi değil. Karşısındaki teknik direktörü inanmasa bunu gerçekleştirmezler. Yani Ersin Hoca gerçekten inanılacak bir adam. E, bence e, zaten bu galibiyet de onlara çok iyi geldiğini düşünüyorum. Bence playoff hattını en iyi zorlayacak takımlardan bir tanesi Ankara Demir. Bu galibiyet çok önemliydi onlar için. Konyaspor'la ilgili şunu söyleyeyim. E, tabii sen belki Konyaspor'u, bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor'u daha yakından tanıyorsun. Kulüp düzeni iyi, ekonomik yapısı iyi olan bir kulüp diye biliyorum.
Yani şöyle <laughs> düşük ücretler verdiği için ödemeleri yapıyorlar.
Tesisleşmesi de iyi. E, tamam ama şimdi önem aslında şöyle, Türkiye'de biliyorsun alt liglerde özellikle önemli olan e, vaat ettiği parayı ödemesi. Yani evet, kulübün düşük bütçeleri olabilir. Ama e, bu kadar düzene rağmen bu kadar kötü bir sezon geçiriliyorsa bence bir şapkanın öne koyulup bir şeyleri konuşulması gereken bir kulüp diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir kıyaslama yapayım sana. Şimdi Isparta takımıyla bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor takımının arasında sence bir fark var mı?
bin dokuz yüz yirmi iki Konya takımının elindeki genç oyuncular daha potansiyelli.
Peki neden başarı yok? O zaman bir gel işte o zaman işte bunları konuşmak lazım.
Yönetim yönetimde sıkıntı var.
Şimdi baktığınız zaman böyle düzenli bir kulübün evet az para veriyor, öz para veriyor, ödüyor. Ya bir şekilde tesisleri var, antrenman olanakları çok iyi. Ama ortada bir başarısızlık var ve bunun konuşulması gerekiyor. Ya şimdi bakıyorsunuz teknik direktör değişiyor ama süreç yine aynı devam ediyor. Demek ki ortada bir problem var. Bu problemin konuşulması gerekiyor ama işi, işin, işin biraz cılkı çıktı diye düşünüyorum. Bence düşmenin en büyük adaylarından bir tanesi.
Bence düştüler.
Buradan toparlamak.
Bence düştüler. Ee, şunu, bu benim kendi kişisel fikrim tabii ki hocam. Derviş Hoca'ya da, Derviş Deniz'e de, Sayın ve oradaki Mesut Erçetin'e de, Mesut abiye de ben büyük yanlış yapıldığını düşünüyorum. Ee, yönetici olarak getirdin, spor direktörü olarak görev yaptırdın ki arkadan kimi zamanda teknik direktör yaptın. Bu şekilde bir organizasyon yürümezdi zaten. Küme düşmek e, kaçınılmaz oldu, son oldu. Düşecekler.
Ya bir de bura, bir de e, Abdullah, buralardan dönmek çok zor biliyor musun? Yani üst üste alınan mağlubiyetler, işte mesela penaltı kaçırıyorsun, işte kaybediyorsun. O potansiyelde şey pardon o psikolojiden çıkmak özellikle küme düşme pozisyonunda oynayanlar için gerçekten çok zor. Buralardan dönüşler zor. Yani o yüzden dediğin gibi hani düşme olasılıkları çok yüksek.
bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor ikinci yarıda henüz kazanamadı. İkinci, ikinci yarıyı boş geç. E, Kasım ayından beri kazanamıyor.
Evet.
Oturup düşünmek lazım.
Evet. E, Urfa haftayı e, bay geçen takımlardan biriydi. E, Karacabey Zonguldak deplasmanında kazandığı ki Tahsin Hoca çok iyi bir kadro kurmuş zaten e, ikinci yarıya başlarken. E, son dörtte dört yaptılar. E, playoff potasının altı puan gerisine geldiler. Aynı zamanda e, ikinci yarıya başlarken küme düşme hattındalardı.
Evet. Karacabey takımı dörtte dört yaptı Tahsin Hoca'yla. Doğru mu?
Evet.
Bugünkü maçla beraber. Ve tabii bir şeylerin değiştiğini görüyoruz skor olarak. Ee, soruyorum tabii. Etrafımızda arkadaşlarımız var, dostlarımız var. Oyun olarak da çok geliştiklerini söylüyorlar. Her geçen günde biraz daha iyi oluyorlar. E zaten bu ligde üç maç üst üste kazandığınız zaman, dört maç üst üste kazandığınız zaman bütün dengeleri alt üst ediyorsunuz. E, iyi bir ivme kazandılar. Yani playoff'u zorlarlar mı? Bilmiyorum, bilemiyorum. Çünkü önemli rakipleri var playoff potasında. E, ama bu gidişatın devam edeceğini düşünüyorum. Onlar için bence kulüp yönetimi ve Tahsin Hoca bu yılın planları değil, önümüzdeki yılın planlarını birkaç hafta sonra konuşmaya başlarlar diye düşünüyorum. Zonguldak Kömür bence küme düşmenin en büyük adaylarından bir tanesi de o. Ee, sıkıntı yaşayacaklarını düşünüyorum. Çünkü bu mağlubiyetten sonra bence artık küme düşmeyi hissetmeye başladılar. Bundan sonraki maçlarda çok daha dikkatli olmaları lazım. Özellikle iç sahada.
E, tabii bu hafta e, Şenol Demir de e, kenarda değil iki haftadır. E, yaşanan olaylardan sonra tekrardan yerine dönecek Şenol Güneş'te. E, ama çok zor bir deplasmana gidecekler. Onlar da yaralı Urfa'ya gidecekler. İşleri çok kolay gibi durmuyor. E, tabii Pazarspor'da e, bu hafta Kastamonu iptal vardı.
Aynen öyle.
Daha doğrusu bay geçen Pazarspor'da Urfaspor'un Kastamonu iptali vardı. Genel olarak lige baktığımız zaman da bu grupta söyleyeceklerimiz bu kadar sınırlı. Hocam çok teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim. Rica ederim.
Görüşmek üzere, iyi günler diyorum herkese.